Radyo Press'ten merhaba sevgili dinleyenler. Bugün sizlere unutulmuş bir sanatçının, sıra dışı bir kadının hikayesini anlatacağım. Adı Leyla Bedirhan. O, dansın Kürt prensesiydi. bin dokuz yüz üç yılında İstanbul'da dünyaya gelen Leyla, asil bir ailenin Botan Miri Bedirhan Bey'in torunuydu. Ancak hayatı bir sürgün hikayesi gibi başladı. Çocukluğu Mısır'da geçti. Annesi Yahudi asıllı bir diş hekimi, babası ise siyasi mücadeleler içinde bir isimdi. Ailesinin ayrılmasının ardından annesiyle birlikte Viyana'ya, bambaşka bir hayata taşındı. Ve işte burada bale eğitimi alarak sanat onun için bir kaçış, bir ifade biçimi oldu. Kariyeri Viyana Operası'nda filizlendi. Sonrasında ise Fransa'ya uzandı. Ama onu asıl dünya sahnesine taşıyan an bin dokuz yüz otuz iki yılında Milano'daki efsanevi La Scala Tiyatrosu'nda yaşandı. Belkis, Regina di Saba balesinde Saba Melikesi Belkıs'ı canlandırdı. Seyirciyi büyüleyen bu performans onun sanat dünyasındaki yerini sağlamlaştırdı. Leyla Bedirhan sadece bir dansçı değildi. O bir kültür elçisiydi. Gösterilerinde köklerinden asla vazgeçmedi. Dicle'nin söylencelerini dansa dönüştürdü. Kürt, Asur ve Mısır dans stillerini modern bir yorumla buluşturdu. Tüm afişlerinde Kürt dansçı olarak anılması için ısrarcıydı. Bu, onun kimliğine sahip çıkma mücadelesiydi. Hatta bin dokuz yüz otuz dokuzdaki yıkıcı Erzincan depreminin mağdurları için bir yardım galası düzenleyerek yüreğini de ortaya koydu. Özel hayatı ise zorluklarla doluydu. İkinci Dünya Savaşı'nın karanlık günlerinde Yahudi kökenleri nedeniyle büyük risk altındaydı. Fransız vatandaşıyla olan evliliği onu bu dönemde korudu. Ne yazık ki yirmi altı Aralık bin dokuz yüz seksen altıda Fransa'nın Montauban kentinde yalnız başına hayata veda etti. Ve uzun yıllar boyunca nerede yattığı bilinmedi. Ta ki iki bin yirmi üç yılına kadar onun ve eşinin Paris'teki Saint-Cloud mezarlığına defnedildiği keşfedilene kadar. Bu bir çemberin tamamlanışıydı. Kayıp prenses sonunda bulunmuştu. Leyla Bedirhan'ın hikayesi bize sanatın sınır tanımaz gücünü ve kimliğinize sahip çıkmanın ne kadar önemli olduğunu hatırlatıyor. Sürgünlerle dolu bir hayatın içinden dansıyla evrensel bir dil yarattı. Ardında unutulmaması gereken bir miras bıraktı. Bir sonraki bölümde başka bir ilham verici hikayede buluşmak üzere herkese iyi dinlemeler.